Bugün e, sizlerle yaban mersini üzerine duracağız. Yaban mersini alternatif e, tıp e, deyince alternatif ürünlerde karşımıza çıkmakta. E, bol miktarda da e, gündemi doldurmakta. E, baharatlı tıbbi bitkiler sınıfına girmektedir. Ülkemizin tabii olarak e, doğu doğal kültüründe bulunan bir bitki çeşididir. Özellikle asitik ortamlarda bolca yetişir, yağışı sever, kökü derinliklere gitmeyen bir bitkidir. Bu nedenle de Karadeniz bölgesi, Artvin, Batum'a doğru, hatta Ordu sırtlarında, Samsun bölgelerinde doğal olarak bulunduğu gibi ıslah edilmiş çeşitleri de karşımıza çıkmaktadır. Şu an işte anlatımını yaptığımız blueberry, dünya literatüründeki adıyla blueberry, halk arasında da yaban mersini olarak geçer. Bir de bizim Anadolu'muzun kendi yaban mersini vardır. Toroslar, Aydın Bozdağlar'da. O da kışın yaprağını dökmez, baharatlıdır. Meyveleri hemen hemen aynı özelliktedir. Hatta daha da bir orijin bitkidir. Bunlar ıslah edilmiş blueberry çeşitleri. E, meyve olarak bir leblebi büyüklüğünde, bir ahlat e, formunda sanki. E, ağza atıldığında içinde çekirdek e, ortamı pek yok. E, küçük e, tanecikler şeklinde ama hoş bir aroması var. O yüzden de aromatik tıbbi bitkiler sınıfına girmektedir. Alternatif, alternatif tıbbın vazgeçilmez ürünlerinden antioksidan, e, vücut bağışıklık sistemini güçlendiren bir bitki çeşidi olarak, hatta son zamanlarda kırsal kalkınma bölgelerinde e, belediyelerin e, vatandaşa bir gelir e, kapısı olması sebebiyle teşvik ettiği bir ürün yelpazesinden biri. E, kışın yaprağını döker. E, şimdi tanelerin küçük olması sebebiyle e, yetiştiricilere ekonomik olur mu olmaz mı diye düşünülürse ki rahatlıkla mesela şu an önünde bulunanlar iki yaşında bir çalı tipi bitki. Rahatlıkla bir yarım kilo, bir kilo kadar bir ürün verebilir. E, pahalı bir ürün. Toplaması zor değil, dikenli bir bitki değil. Hasadı kolay. Bunlar şoklamalarda muhafaza ederek taze kullanıldığı gibi ilaç sanayinde de e, kullanılabilen çok değerli bir bitkimiz. Uzun yıllık bir bitki. Dikildiğinde aşırı bir e, bakım süreci olmayan, sadece e, organik maddelerce zengin toprakları sever. Kökü derin olmadığı için nemli ortamlar ister. E, Orman diplerinin aynı bizim doğal olarak yetişen fındık gibi, kızılcık gibi e, organik maddelerce zengin, nemli toprakları seven bir alternatif e, aromatik e, tıbbi bitkiler sınıfına girer. Şu elimizde gördüklerim bir yaşında, yani verimi görmeniz açısından. Bunlar top toptu mesela, daha fazlaydı ama sezonu geçiyor. Yeşil e, formdan e, bir dumanlı maviye doğru gider. E, o yüzden de halk arasında blueberry veya mavi yemiş adı verilen e, likapa e, denilen bir ürün. Dünyada değişik isimlerle anılıyor. Bizdeki halkın e, kullandığı tabir e, yaban mersini veya blueberry, mavi yemiş olarak karşımıza çıkıyor. Artvin, Samsun, Ordu e, gibi Karadeniz bölgesinde kendiliğinden yetişen de pek çok çeşidi mevcuttur. Bu kök sistemi bunun çok derin olmadığı için bunu çok fazla e, seyrek e, dikmeye gerek yok. Küçük e, orman içi, dağ dibi küçük parsellerin değerlendirilmesinde kullanılabilir. İşte artık elindeki ekipmanına göre sıra üzeri bir metre veya sıra genişliği de bir buçuk metre aralıklarla dikildiğinde çok güzel randımanlı bir ürün alınabilir. İşte bir dönüme de böylece bunun gidebileceği bitki sayısı iki bine yaklaşır. bin bin beş yüz adet gidebilir. Buradan da zaten bir dekardan alabileceği ürün ortalaması çıkar ki bu azımsanacak bir ürün değil. Şu an zaten e, bu bitkinin meyvelerini almaya kalkıştığımızda karşımıza bayağı e, yekün bir rakam çıkıyor. O yüzden de kırsal kalkınma bölgelerinin herhalde can simidi olarak karşımıza çıkacak bir aromatik tıbbi bitki olarak bulunmaktadır. Bunun yanında artık değişik tabii bunlar çok. E, kekiği var, koca yemişi var, e, yemişeni var, Pek çok üvezi var. Bunlar hep aromatik tıbbi bitkilerin e, kendiliğinden var olanların ıslah edilmiş biçimleri olarak insanlarımıza hem gelir kaynağı olarak sunulmaktadır. Bu da tüm meyvelerde olduğu gibi blueberry de kendi içinde mevsiminde olgunlaşma sezonuna göre değişik çeşitleri var. Turfandası var, orta tavda olanı var. İşte bu ne zaman olgunlaşmaya başlar? Bahar gibi çiçek ve so, e, baharla sonbahar arasında takvimi dolduran çeşitleri vardır. Ama orijinliği bunun e, meyve tipi belli. Yuvarlak leblebi büyüklüğünde bir ahlat formunda e, işte yeşilden turuncuya dumanlı bir maviye doğru gittiğinden mavi yemiş. Ağza atıldığında hoş bir aroma verdiğinden de aromalı, e, aromatik tıbbi bitkiler grubundadır. E, can kurtaran simidi bir nevi, e, antioksidan, bağışıklık sistemini güçlendiren insanların aradığı bir ürünlerden birisidir. Bunun yetiştiği ortamlar yağışlı, fazla kireçli ortamı sevmez. Organik bitki e, maddelerce zengin. Çünkü kök yapısı zayıf. Çok derinlere inmediği için bitkide e, alamadığı zaman gıdayı ne olacaktır? Önce yaprak sarılığıyla karşımıza çıkacaktır. O yüzden e, bunların biraz e, yüksekliği altı yüz metrenin altında olan yerlerde düşünmemek gerekir. Ama bunları hobi amaçlı ev bahçelerinde, köşelerde, az güneş alan yerlerde değerlendirmemiz mümkündür. Ticari amaçla düşünülüyorsa dediğimiz gibi toprak isteklerini göz önünde bulundurmak gerekir. Bir de bitkinin alacağı gıdanın var mı yok mu, asetik durumu, H B'si mutlaka analiz edip kontrol edilmelidir. Ona göre dikilmelidir. Çünkü fidan fiyatları bunların e, vatandaşın dikime geldiği zaman bin beş yüz iki bin lira bir dekara diktiğinde bayağı bir yükün tutar. O yüzden önce bir arazisinin analizini yaptırması gerekir. Tabii ön araştırmalarda bu sadece ürün yetiştirmenin eksikliklerinin yanında pazar, çıkan ürünün nasıl pazarlanması gerektiğini, bir seferde hasar edilmeyen bir ürün bu. Zaten üzerinde görüyorsunuz meyvelerin çiçeğinden e, tamamen mavi, kara yemişe, mavi yemişe doğru giden her türlü renk yelpazesi mevcut. Onun için bunların her biri sanki bir atom gibi.
İnsan ağzına aldığı zaman direnç sistemini, bağışıklık sistemini güçlendiren bir meyve. Pazara araştırıldığında bunlar rahatlıkla dikilip paraya çevrilir. Çok fazla mücadelesi olmayan, sadece su ihtiyaçlarını dikkate almak lazım. Bir de toprak isteklerini dikkate almak gerekir. Bunun dışında öyle bir hastalığı, budaması, şusu busu fazla yok. Sadece bahara girerken kurular temizlenir. Kırılanlar falan varsa temizlenir. Dip temizliği yapılır ve ürünü hazır hale getirilir bahçelerimiz. Şu anda mesela deneme bahçelerinde gayet mükemmel başarılar sağlanmıştır. İşte İznik'te bir bahçemiz vardır, Samsun bölgesinde, hatta yeni çeşitlerimizde de melezlemeler yaparak piyasanın isteklerine cevap vermeye çalışılıyor. Türk tarımının alternatif bir ürün olarak girmiş bulunmaktadır. Öyle zannediyorum kırsal alanında can kurtaran simidi olacaktır. Tüketim alanları e, tabii az olduğu dönemde taze olarak üzerinden tüketilebilir. Dayanma oranı var, şoklamalarla tutulabilir. E, ama ürün çoğaldığında sanayi tipi işlemeler, marmelat, pasta sanayi gibi e, alanlarda da kullanılarak e, gıda sektöründe yerini alır. Bir nevi reçete gibi insanlar bunu aramaktadır. Aranılan bir ürün. E, sadece isminin cazip oluşu, renginin cezbedici oluşunun yanında gerçekten antioksidan ve günümüzün baş belası olan kanserin belki de savunucularından birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu bitkiler e, ticari amaçlarla düşündüğünde tabii arazinin yapısı, konumu, beslenmesi, su gibi ihtiyaçları göz önünde bulunmak gerekirken ev balkonlarında, hobi bahçelerinde bir süs bitkisi gibi de kullanılabilir. Gayet güzel çiçekleri, çiçekli dönemi ayrı bir güzel, meyveli dönemi de e, minyatürden büyüye geçene kadar hatta renk e, tonlarında da çok güzel olarak karşımıza çıkmakta. Bir süs bitkisi olarak da kullanılabilir. Balkonlarda, yarı loş alanlarda da, iç mekanlarda bile kullanmak mümkündür. Bugün e, size rengiyle e, mavi yemiş, orijinal adıyla blueberry, e, Türkçesi olarak da yaban mersini ürününü tanıtmış bulunuyoruz. İleriki programlarda daha başka tıbbi aromatik bitkileri tanıtmak üzere. Hoşça kalın diyoruz.